Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'de yine heyecanlara doğru taarruz modunda yol alıyoruz. Bugün bir challenge yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bir dakika şunu söylemem lazım. Bu videoda ses arkadan geliyor arkadaşlar. Çünkü ses kaydını yaparken bir problem yaşadık. Hatamızı anladık, bir sonrakine buna dikkat edeceğiz. Ama siz
No mercy!
videoda ses olsun diye arkaya sesi koyacağız.
Reloading!
Şimdi arkadaşlar öncelikle challenge'ı anlatayım. Challenge'da 20 kill ve üstü bir kill sayısına ulaşabilirsem o zaman bir ödüle tabi tutulacağım.
Enemy down! Cover me!
Ancak 20 kill'in altında bir sayıda kill alırsam o zaman bir ceza olacak. Cezaya tabi tutulacağım. Arkadaşlar şimdi size videoyla baş başa bırakıyorum. Aralarda girip konuşacağım. Mesela girmelerimden biri bu. Ben bu videoda M416 ve kısa çifte destesini kullanıyorum. Ancak bu videodan sonra ben bir deste keşfettim. P90 destesi. Yanına kısa çifte mi alırsınız, tava mı alırsınız? Ne alırsanız alın, o sizin kararınıza bağlı. Akrep mi alırsınız?
Nice shot!
O size bağlı.
Reloading!
Ancak lütfen yani P90'ı bence burada kullanmak çok yararlı. Gerçekten çok ama çok işinize yarayacak P90 destesi.
Enemy down!
Bu videoda M416'yı başka iyi bir deste olan M416 ve kısa çifte destesini kullanıyorum. Tekrardan iyi seyirler. Aralarda tekrar girip konuşacağım.
Nice shot! Cover me!
Bir kere daha girmek istiyorum araya. Bu sefer de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada ben flash bombası ve el bombasını kullanıyorum. Ki bu bombalar bayağı bir işe yarıyorlar. Yani tahmin edemeyeceğiniz kadar işe yarıyorlar arkadaşlar bu bombalar. Çünkü bu bombalar adamı mesela bir adamlar bir yerde toplanmış diyelim. Onları dağıtmak veya orada toplanan adamları fark etmeden öldürmek için özellikle el bombası çok özel bir şey veya dikkatlerini dağıtmak için, bu da flash bombasının özelliği. Çok işe yarıyorlar. Size bu bombaları kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Expired!
Ayrıca böyle videoların devamının gelmesini de istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Target down! Reloading!
Sizin yorumlarınızı çok önemsiyorum. Sizin yazdıklarınızı da çekmeye çalışacağım. Yani yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Nice shot!
The blue team is in the lead.
Şu an videonun neresindesiniz bilmiyorum ama büyük ihtimalle başlarındasınız. Başlarında olduğunuz için şunu söylemek istiyorum. İlk önce ben bu videoya başlarken bu videodan önce bir sürü 20 kilo almışlığım vardır. Bu videoda aldım belki veya belki de alamadım. Bakalım ulaşabildim mi ulaşabildim mi yoksa cezayı mı yedim? Yani normalde 20 kill alıyorum zaten. Bu maçta da belki aldım, belki almadım. Şu anda size hiçbir şey bir ipucu vermek istemiyorum. Çünkü eğer verirsem videonun keyfi kaçıyor. Ben de bunu YouTube'da video izlerken gördüm. Ayrıca başka video fikirleriniz varsa da bunu söylemiş miydim? Neyse, her neyse, başka video fikirleriniz varsa onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Kill. Cover me.
Kanalımız hızla büyüyor arkadaşlar. Geçen günlerde 25 abone olduk. Sizlere çok teşekkür ediyorum 25 abone için.
Enemy down.
50 abonede veya 100 abonede özel bir video gelecek. Takipte kalmayı unutmayın.
Nice shot.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Özür dilerim arkadaşlar. Telefon şeye çarptı, duvara çarptı da. Şu anda ben videodan çıkıyorum arka ses olarak, dış ses olarak.
Target down.
Sizlere de bu video boyunca iyi seyirler diliyorum. Umarım çok eğlenirsiniz videoyu izlerken. Sondaki bölümü de izlemeyi unutmayın. Aşırı güzel veya işte kötü bir bölüm oldu. Bir yer oldu. Orada görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Orada ses var bu arada. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yandan bildirimleri yapıştırmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi sizleri videonun PUBG videosunun son dakikaları, 9 dakikası veya saniyeleriyle baş başa bırakıyorum.
Clear.
Görüşmek üzere.
Target down.
Reloading! Cover me! Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Dead! Blue team victory!
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce izlediğiniz gibi 17 kille, yani 3 kille kaçırdım ödülü. Şimdi cezam ise 30 şınav çekmek. Hadi başlayalım o zaman.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Evet arkadaşlar, saydığıma göre tam 30 tane şınav çektim. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna kırmayı, kanalıma abone olmayı ve yandan bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.